Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu yayında Galatasaray'ın sağ bek için yapmayı planladığı yerli hamlelerini konuşacağız. Listede şu an öne çıkan 3 tane isim var. Bu gazetelere de düştü. Ben de zaten birkaç haftadır sizlere Galatasaray'ın devre arası için transfer planlarını anlatıyorum. O planlar içerisinde sağ beki de detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Yani benim beklediğim mesela 4 net hamle var. Sol bek hamlesi. Sol beke mesela satış olmasına da gerek yok. Hoca şu an için arayışta Patrick Van Aanholt'u kesebilecek bir oyuncu arıyor demiştim. Santrafor'da Diagne veya Mustafa Muhammed'le yollar ayrılabilir. Oraya bir hamle gelebilir demiştim. Ve işte hızlı bir kanat oyuncusu. Onyekuru'nun yeri dolmadı. Barış Alper Yılmaz, Emre Kılınç, Babel, Feghouli, Kerem Aktürkoğlu, bunların hepsi kanatlarda oynayabilen oyuncular. Hatta Oğulcan Çağlayan, fakat hızlı savunmanın arkasına koşu yapabilen, geçiş hücumlarında topu rakip ceza sahasına Onyekuru gibi taşıyabilecek bir futbolcu yok. O pozisyona da Galatasaray oyuncu arıyor. Tabii sağa gelirse Morutan'ı göbekte kullanma durumu olacak. Sola gelirse Kerem Aktürkoğlu bundan sonra bol bol sağ tarafta göreceğiz. Morutan'ı yine göbeğe çekecek. Hocanın bir kanat arayışı var. Santrafor arayışı var. Bunlar için de özel videolar gelecek zaten. Şimdi geçelim sağ beke. Sağ bek pozisyonunda biliyorsunuz Sacha Boey var ama o sakatlandığında Galatasaray orada büyük bir krize giriyor. Alparslan Öztürk çok ağır ve sağ bek oynayabilecek durumda değil. Bazen stoperde bile hatalar yapıyor. Sağ bek veya bek oynayacak oyuncunun ağır olma lüksü yok. Hantal ağır bir bek hızlı kanat oyuncuları tarafından gerçekten büyük sıkıntı yaşar ve maçı tamamlayamaz yani. Öyle maçlar izleriz. Oraya mutlaka Galatasaray bir hamle yapacak. Aynı şekilde Yedlin var diyeceksiniz. Omar El Abdülhey var diyeceksiniz. Omar'ın ben bu sene forma giyebileceğini düşünmüyorum. Omar'ın bu sene de tedavisi devam edecek. Omar El Abdülhey ile ilgili ancak gelecek sezonun başında karar verilecek futbol hayatının devam edip etmeyeceğini. Omar'ı da unutun derim ben size. Yedlin var. Yedlin de yetersiz kalıyor arkadaşlar. Bir, Sacha Boey gibi ofansif katkı verebilen bir oyuncu değil. Kesinlikle Sacha Boey'un o kanat bindirmelerini yapamıyor. Açık oyuncusuyla iyi anlaşıp da rakip savunmanın dengesini bozabilen bir oyuncu tipolojisinde değil. İkinci nokta, en önemli sıkıntı da bu zaten. Savunması da geçer not almıyor. Savunmada da çok yetersiz. Savunması da çok eksik. Böyle olunca Galatasaray'ın hedefi Yedlin'le bir an önce yolları ayırıp bir sağ bek hamlesi yapmak. Tabii bu hamle büyük ihtimal yerli olacak. Çünkü az önce de dediğim gibi Yedlin'in kontratından çıkıp yerli bir sağ bek alıp yabancı bir sol beke dönmek istiyor Galatasaray. Bunu yapabilir mi? Yapabilir. Bekleyip göreceğiz. Yedlin'i göndermek burada çok kritik olacak tabii.
Yedlin'in gitmesi durumunda da zaten isimler şu anda öne çıkan 3 tane Türk oyuncu var. İsimler de belli. Bunlardan bir tanesi İsmail Çokçalış. Galatasaray uzun bir süredir onunla ilgileniyor. Geçen sezonun, pardon düzeltiyorum, bir önceki sezonun devre arasında İsmail Çokçalış için Galatasaray teklif yaptı. Olmadı. Yedlin geldi. Hatırlayın. Sonrasında bu sezonun başında ilgilendi Galatasaray İsmail Çokçalış'la, yine olmadı. Şu an yine gündemde. Fakat sakatlık problemi ve biraz da Bursa'nın yüksek para istemesinden kaynaklı olarak şu an birinci sırada değil. Listede 3. sırada. Listenin ikinci sırasında ise Bünyamin Balcı var. Antalyaspor'un başarılı sağ beki ki ben mesela Bünyamin'i tercih ederim. Bünyamin bence birinci sırada olmalı. Tanıdığımız, bildiğimiz bir futbolcu. Yetenekli bir oyuncu. Gelişimi açık, yani gelişimi açık derken çok genç olduğunu tabii ki de iddia etmiyorum. Ama Fatih Terim'in elinde seviye atlayabilecek bir görüntüsü var. Savunma anlamında asli görevi olan savunmayı kesinlikle sıkıntı yaşamadan yapabilen, savunmada hiçbir problemi olmayan, ofansta ise fark yaratabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Fatih Terim'in elinde gelişip fark yaratabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu tabii nasıl olacak? Ben size Sacha Boey örneğini veririm. Sacha Boey Fransa'dan geldiğinde Galatasaray'da yaptığı o ofansif işleri daha önce hiç yapamamıştı. Adam 3-5 maçta Fransa'da bir yılda yapamadığı hücum istatistiğini yaptı. Neden olmasın? Bünyamin Balcı da yine Galatasaray'da ofansif anlamda iyi işler yapabilecek, o gelişimi gösterebilecek bir futbolcu. Daha iyi katkılar verebilecek bir futbolcu. Bir de istikrarlı, maç da kaçırmıyor. 3,5 milyon euro civarı bir bonservisten bahsediliyor. Olabilir, şöyle olabilir. Yedlin'den zarar etmeden kontratından çıkarsan zaten orada 1 milyon euroluk bir tasarruf yapmış oluyorsun. Üzerine de birazcık para koyarak bu oyuncunun transferi bitirilebilir. Bu hamle gelebilir. Ve listenin birinci sırasında Fatih Terim'in en çok istediği oyuncuya geldik. Stoper'de oynayabilmesi, defansif orta saha olarak da oynayabilmesi nedeniyle bir de tecrübesi var. Fatih Hoca Kaan Ayhan'ı listenin birinci sırasında tutuyor. Beşiktaş da istiyor tabii Kaan Ayhan'ı. Devre arasında yine Kaan Ayhan için Galatasaray-Beşiktaş rekabetini izleyeceğiz. Galatasaray aslında Kaan Ayhan'ı bitirmişti. Hatırlayın, Abdurrahim Albayrak, Mustafa Cengiz Kaan Ayhan'la anlaşmışlardı. Fakat verilmesi gereken bir peşinat vardı. O peşinatı bulup veremediler ve sonrasında Kaan Ayhan Fortuna Düsseldorf'tan Sassuolo'ya transfer oldu. Ama önce Galatasaray'ın önüne geldi. Galatasaray'la masaya oturdu. Galatasaray'la anlaştı. Ama beklenen sürede Fortuna Düsseldorf'a yatırılması gereken para yatırılamayınca Kaan Ayhan transferi maalesef gerçekleşmedi. Şimdi Galatasaray bir kez daha Sassuolo'nun kapısını çalacak. Sassuolo yüksek bir miktar para istiyor. Galatasaray pazarlıklarını yapacak.
%50-50 görüyorum. Yani Kaan Ayhan transferini %50-50 görüyorum. Ben Bünyamin Balcı'nın biraz daha bu 3 oyuncu içerisinde transferin bitme ihtimali açısından baktığımızda Bünyamin Balcı'nın biraz daha ön planda olduğuna inanıyorum. Öncelikle bunu belirteyim. Ama Galatasaray'da ilk olarak Sassuolo'yla masaya oturacak. Duyduğuma göre de Galatasaray'ın teklifi 3,5 milyon euro, bir sonraki satıştan da pay olacak. Bir sonraki satışı olur mu veya olursa çok büyük bir pay olur mu bilemiyorum. Onu tabii zaman gösterecek. Çünkü Kaan Ayhan evet sezon içerisinde çok iyi maçları oluyor fakat bir süredir gelişimi durmuş. Hatta bir miktarda geriye gitmiş bir oyuncu. Milli takımdaki formasını da biliyorsunuz kaybetti. Fatih Terim tabii onu parlatabilir mi? Parlatabilir. Fatih Hoca'nın bu özelliği var. Bunu da söylemek isterim. Bunu da size aktarmak isterim. Hoca onu tabii sağ bek pozisyonunda kullanıyor ama joker bir futbolcu. İşte Marco, Victor Nelsson, Luyindama bu oyunculardan biri sakatlandığında çok rahat. Sacha Boey da sakat değilse Kaan Ayhan'ı siz çok rahat stoperde de kullanabilirsiniz. Milli takımda o pozisyonda güzel katkılar vermişti. Listenin birinci sırasında da Kaan Ayhan var. Ama zor bir transfer olarak görüyorum. Ve benim kalbim Bünyamin Balcı'dan yana. İsmail Çokçalış'ı da beğeniyorum ama onun sakatlık problemi kafa karıştırıyor. En iyisi bana göre sanki Bünyamin Balcı gibi. Keşke Galatasaray Antalya ile iyi bir bonservis bedeli üzerinden anlaşsa ve Bünyamin Balcı transferini bitirse diyorum. Sizler de bu 3 yerli sağ bek için lütfen görüşlerinizi yazın. Videonun altında beraber tartışalım. Galatasaray listesinde olan bu 3 sağ beki devre arasında transfer etmeye çalışacağı bu 3 oyuncuyu beraber konuşalım. Siz kimi istiyorsunuz ve neden istiyorsunuz? Ben Bünyamin Balcı'yı istiyorum. Sakat olmaması, gelişime açık olması, bonservisinin uygun olması gibi kriterlerle. İsmail Çokçalış sakatlığı beni sıkıntıya sokuyor, düşündürtüyor. Kaan Ayhan'ın da hem bonservisi yüksek hem de birazcık performansı durağan bir dönemden geçiyor. O yüzden ben 2 numara olan Bünyamin Balcı'yı tercih ediyorum. Sizler de görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Videoya birer tane beğeni bırakmayı unutmayın. Bir başka yayında, bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.